Adıyaman. Yahu Adıyaman, siz ne yaptınız böyle? Yahu Davutoğlu bunu duymasın, Photoshop'la falan azaltsınlar. Adamın kalbine indireceksiniz, kalbine. Yapılır mı bu? E şimdi Cumhurbaşkanı kime konuşacak? Hevalno, um bir hayratın, sersera, serçavaratın. Hoş geldiniz, şeref verdiniz aziz hemşerilerim. Merhaba, hoş geldiniz. Ya ben Semsur'a kurban olurum, ne gurur duyması. Kurban olurum hepinize. Har har çayı gibi akıp geliyor kalabalık. Daha on bin kişi konvoyda. Onun için, onun için onlar da meydanda yerini alana kadar sizi eş genel başkanımız Selahattin Bey'den mahrum bırakacağız.